Hepinize merhabalar o kadar. Bugün yeni bir müzik açacağız bir. Arkadaşlar, bu kanalın yeni ilk oyun videosu arkadaşlar. Minecraft çekeceğiz arkadaşlar, sizlerle Minecraft serisinde varmış arkadaşlar. Buraya tam tamına on like gelirse arkadaşlar, videonun devamı gelecek arkadaşlar. Önceki Brawl Stars, P U B G P E S, Brawl Stars o videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O videolardan like atın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Girince sizinle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, girdik şu an. Şu an Minecraft'tayız. Minecraft arkadaşlar, bakalım oradan kıracağız hemen. Da koyun alalım hemen arkadaşlar. Biliyoruz arkadaşlar, Minecraft'ını çok oynuyordum ama videolarını hiç çekmemiştim. Gel buraya. Gel buraya. Ne? Aldım bir arkadaşlar. Arkadaşlar yün aldım çünkü arkadaşlar. Bir yün almadı fakat iyi. Çin. Ya nereye gitti sen aga? Şu son odun toplarız hemen. Odun kolay toplanıyor ama koyunlar biraz zor olacak. Abi bir koyun daha var. Eşer. Ya gel buraya işte ya. Zor çıkarma da. Çıkarma da. Gel buraya. Ha. İki tane oldu bizde şu an. İki et. Ya. İki et. İki yün. Arkadaşlar hemen onu da keseceğiz. Onu da çıplak elimizle kesemeyiz arkadaşlar. Yünü bırakıyoruz. Gel buraya. Gel buraya. Gelsene ya. Gel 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 gel. Gel gel. Aldım onu ve şu an arkadaşlar of, odun kırmaya gideceğim arkadaşlar. İnek çıksan sonra konuşacağız. Şuradan odunumuzu kıralım arkadaşlar. Hemen craft'ımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yeni bir başarı yaptık arkadaşlar. Şu an odun kırarak yeni bir başarı yapmış olduk arkadaşlar. Tamam, biliyoruz herhalde. Üç düğme var. Gördüğünüz arkadaşlar şurada. Benim hep görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada aldığım topladığım yerin sağında arkadaşlar. Onu da alalım. Altı tane olmuş olsun. Hemen şuradan şundan da kıralım. Ben arkadaşlar hiç sevmiyorum. Nedense yeşil seviyorum. Bilmiyorum yani renginden dolayı arkadaşlar. Şunu toplayalım, sonra crafting table'ımızı, çubuğumuzu falan her şeyimizi yapacağız arkadaşlar.
Kıralım, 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 kıralım. Arkadaşlar dediğim gibi hemen kıralım çünkü işimiz kılıç yapacağız. Tahta, balta, falan, çubuk, kazma falan. Onları yapacağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Toplayalım da la dur. Heh. Böyle yap. Heh. Geri gel. Şunları da kırmak arkadaşlar, bayağı kırmamız lazım. Çünkü set yapacağız. Set yapamayacağız. Kılıç mılıç yapacağız. Kapı mapı yapacağız. Dönüştüreceğiz bunları da arkadaşlar. Ben şuradan hepsini yapalım arkadaşlar. Hepsini yap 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 yap. Şuradan bir tane, tamam. Tamam. Şimdi bunu buraya koyacağız. Bir tane kılıç, bir balta, bir kürek, bir çapa. Kazma yapamıyor muyuz? Kazmaya yetmiyor mu? Çubuk yetmiyor kazmaya. Hemen şuradan bir çubuk alalım. Dört tane, tamam. Kazmamızı da alalım. Hemen şöyle bir ayarlayalım arkadaşlar envanterimizde. Birincisi. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Tamam arkadaşlar, yaptık. Şimdi ev yapacağız arkadaşlar. Şimdi birazcık daha odun toplamam lazım. Şimdi biraz ilk şeyimizi, ilk yapımızı açtık arkadaşlar. Hemen şuradan yatağımızı da yapalım bir tane. Yatağımızı hemen şunun yanına koyalım. Gece uyarız diye arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için yani arkadaşlar ev yapmamız lazım bir şekilde. Arkadaşlar evi bu bölüme yetiştiremezsek bir dahaki bölüme çekeceğiz arkadaşlar evi. İlk bölüme tamamlayacağız arkadaşlar evimizi de. Şuradan şöyle kıralım bunları arkadaşlar. Hop. Tamam. Bir dönüştürelim. Şunları bir dönüştürelim. altmış dört tane bir stok yaptık arkadaşlar. Şimdi bir ev yapalım. Nereye yapalım? Nereye? Nereye? Burası olur bak arkadaşlar. Bak kaç oldu? bir, iki, üç, dört, tamam. Gel buraya.
Arkadaşlar daha kumu bulmamız lazım. Şunu yaptık, tamam. Kapısını arkadaşlar bu tarafa yapacağım. Şunu bir kıralım şuradan. Sen bir kalk oradan. Heh. Tamam. Şunu da böyle yaptık arkadaşlar. Kapıya yer yapacağız, merak etmeyin. Ben ayarlayacağım. Bir tane kapı yapacağız arkadaşlar. Alt tarafı bir kapı yapacağız yani. Onu da batırmayız yani. Bir dakika. Ha, şöyle kırmamız lazım. Küçük bir ev yapıyorum arkadaşlar. Küçük bir ev. Şuna kır be dostum ya. Olmadı. Yapamadık şu evi, dur. Kır ha. Tamam dur. Şunlara ihtiyacımız var size. Gel. Gel. Tamam. Şöyle bunu da bari buna kıralım. Harcamayalım daha fazla diyoruz. Arkadaşlar bekle. Alacağım da. Arada bir tane boşluk var. Şöyle oraya da bir şey koyayım arkadaşlar. Oraya da kapımızı koyacağız. Dediğim gibi kapımızı da koyacağız. Buraya ne koyabilirim ben ya? Bir dakika, ben buraya ne koyabilirim ki arkadaşlar? Bu evi bir dahaki bölüm arkadaşlar büyüteceğiz. Bayağı büyüteceğiz hem de bayağı bayağı. Şu an küçük bir ev oldu. Tek kişilik yaşamak için bir ev arkadaşlar. İçine yeter inşallah diye düşünüyorum. Yetmezse arkadaşlar kırıp dönüştüreceğiz. Yetti. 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 Hadi yet. Ve tam yetti arkadaşlar. Olurumuz tam yetti arkadaşlar. Bunu kıralım, iki yapalım arkadaşlar. Chest mes yaparız. Tohumu şuraya koy, şuraya lan koy. At tohumu o zaman.
Uf, atmıyor arkadaşlar ya. Orada kalsın. Orada kal. Akla. Şuradan kapı yapabiliyor muyuz? İçin bayağı bir eksik varmış arkadaşlar ama şuradan bir odun kırmam lazım arkadaşlar. O zaman hemen balta, tahta baltayla kırmam lazım hemen hemen. Hızlı, hızlı kırmam lazım arkadaşlar. Devam et arkadaşlar. Kartları öylesine hemen koydum arkadaşlar ama şunu koy koy bas bas. Bas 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 bas. Düştü. Çubuk da düştü. Koş gece arkadaşlar zombiler gelebilir. O yüzden şu yatağı da kırmam lazım. Crafting table'da kırmam lazım hemen. Crafting sen de gel. Şarjım yok. Bir şey olmaz yatayım. Yatacağız arkadaşlar. Dur. Gel. Tam uyu. Uyu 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 arkadaşlar. Uyumamız lazım. Ha. Kalktık arkadaşlar. Şimdi crafting table'ımızı da alalım şuradan. Crafting table'ımızı da koyalım şuraya. Ha, crafting table'ımız arama şeyinde. Hemen şuradan arkadaşlar bunu da dönüştüreceğiz. Tabii ki arkadaşlar kendi şeyimizle dönüştürelim şunu da. yirmi beş tane yaptık arkadaşlar. İki kapı yapılıyor mu? Bir kapı mı yapılıyor? Hatta dört kapı yapılıyormuş. Üf, tamam ya, fazlalık var arkadaşlar. Yedekten bulunsun bir şey o. Tamam. Üstünü de kapatacağız. Odunumuz vardı değil mi bizim? Üstünü şöyle biraz kapatalım şununla. Şunu kapatalım üstünü. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben pew.